Hepinize merhabalar arkadaşlar. Para Mühendisi canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün FED faizi ile ilgili bir canlı yayınımız olacak. Piyasalar nereye gidecek? FED faizi sonrası neler olabilir? Bunları değerlendireceğiz. Yunus da benimle birlikte. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk abi. Yani bugün aslında beklediğimiz FED faiz kararı var. Niye bekliyorduk? Uzun zaman sonra ilk defa artış olmayacağı yönünde bir beklenti var. Piyasa büyük oranda sabit kalmasını bekliyor. Bugün de %90 ihtimalle sabit kalacaktır zaten. Yani arttırım beklenmiyor. Düşme de beklenmiyor.
Evet, artık bunu... Evet, sen devam et. Yani bu faiz artırımı olmayacağını herkes biliyor artık. Aslında burada bilinmeyenleri biz biraz sonra konuşacağız. Senin lafını kestim Yunus. Evet, devam et sen.
Öte yandan zaten piyasada şu an bir davaların, SEC'in açtığı davaların da etkisi sürerken hani faizin en azından yükünden kurtulmak piyasa için bir tık iyi olacaktır.
Evet.
Yani arttırım yükünden bir tık şey yapıyor. Olduğunu birazdan konuşacağız. Belli başlı altcoin'ler ile çeşitli iddialar var. Binance hakkında çeşitli iddialar var. Bu dava için de açık getireceğiz. Kararı 9'da açıklanmış aslında.
Yunus, sesin biraz kesik geliyor ama.
Powell konuşmasında yine muhtemelen sert konuşacaktır. Çünkü şu an nasıl abi?
Benim mi ha şu an iyi, benim internetimde belki problem olabilir. İnşallah yayını ha Yunus'un senin internette biraz sorun var galiba. Şu anda iyi. <clears throat> Yani biraz önce söylediği aslında davalarla ilgili piyasada bir takım sıkıntılar var. FED faizi ile ilgili FED faizi 25 baz puan diyenlerin oranı artık neredeyse bitti. Herkes şunu biliyor. FED bu yani bugünkü açıklamada faiz artırımı yapmayacak. Ama herkesin unuttuğu bir nokta var. Oraya değineceğiz. Bu da nedir? Şimdi FED faiz artışı yapmayacak fakat Powell'ın konuşması bizim için çok önemli. 9.30'da Powell'ın konuşması olacak. Yaklaşık 13 dakika sonra faizler açıklanacak. Yani faiz artışı yapılmayacak. Bu piyasada ufak bir yani iğneler atabilir yukarıya doğru, iyi karşılanabilir. Ama 9.30'da Powell sert açıklamalar yapacaktır. Bunun sebebi de şu. Şimdi <coughs> Yunus senle de konuşuyoruz zaten. Enflasyon verilerinin aslında düşük gelmesi, yani beklentiden düşük gelmesinin asıl sebebi yani biz toplantılarda ekiple falan da konuşuyoruz. Yine enflasyon verilerini detaylı bir şekilde araştırdığımız zaman enerji maliyetlerinin düştüğünü, diğer hiçbir kalemde enflasyonun düşmediğini görüyoruz. Bunu Fed de göre Şu anda faiz artışı yapacak şeyleri kalmadı, silahları kalmadı. Bunu da neyle şey yapacaklar, tetikleyecekler? Yani piyasaların uçup gitmemesini, enflasyonu tetiklememesini, yani enflasyonun yükselmemesini Powell'ın sert konuşmalarıyla dizginlemeye çalışacaklar. Aslında mantalite bu. Ben hemen ekran yansıtmak istiyorum. Buradaki enflasyon bölgesini anlattığım kısım aslında şurası. Bakın burada gördüğünüz, şu an ekran umarım geliyordur. Hemen bir bakayım. Evet, şöyle biz kendimizi de buraya alırsak. Şurada gördüğünüz enerji kısmına iyi bakmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi eksilere düşmüş. Yani enerji <coughs> enflasyonu düşmeye başladı. Yine OPEC'in yani şeyin enerji maliyetlerinin düşmesinden dolayı bu maliyetler düşmüş. Ama diğerlerine baktığımız zaman bak mesela şuralarda artışlar görüyoruz. Yine ufak tefek eksiler var ama aşağı kısımlarda artışları görüyoruz veyahut aynı kalmış. Yani bunu Fed de görecektir, Powell da görecektir. Bunun için de illaki sert konuşmalar yapabilir. Yani bu noktada ben Powell'dan şöyle bir konuşma bekliyorum aslında. Yani enflasyonu düşürmeye devam edeceğiz. Enflasyon hala kalıcı olma ihtimali var. Bu yüzden de faiz artışlarına devam edebiliriz diye bir açıklama yapacak. Yani benim düşüncem budur. Yine Yunus, bu tabloyu sen nasıl yorumluyorsun? Aslında <coughs> bu konularla aslında en ilgili sensin. Çünkü makale kısmında en çok Yunus yani bu kısımda haberleri olsun, makaleleri olsun, biraz sonra açacağım haberleri olsun Yunus kendisi yazıyor. Senin düşüncelerin nedir?
Ya enerji fiyatlarındaki düşüşün sebebi aslında savaştan sonra enerji fiyatlarında çok büyük artışlar olmuştu. Malum Rusya'nın yani Rusya'nın adımlarından kaynaklı. Bu şoktan sonra zaten enerji fiyatlarının düşmesi bekleniyordu. Burada OPEC'in attığı adımlar vesaire de önemliydi.
Evet.
OPEC doğru adım, mantıklı adımları attı. ABD elindeki ham madde stoklarından, ham petrol stoklarından birazını işte dağıttı. Enerji fiyatlarının düşmesi bekleniyordu ama burada kötü şey dediğin, kötü olan şey tam senin dediğin gibi aslında. Sadece enerji fiyatlarındaki olan düşüşten kaynaklı enflasyonun düşmesi. Gıda fiyatlarındaki düşüşten sonra biz indirimleri konuşabileceğiz. Faizlerde indirim olabileceğini konuşabileceğiz. Yani Temmuz enflasyonu aslında bir tık önemli. Enflasyon tekrar düşecek mi yoksa yine enerji fiyatlarından kaynaklı düşüş göreceğiz veya gıda fiyatları düşecek mi, bunu piyasa gösterecek. Onların da aslında niyeti bu aslında. Yani faizleri sabit tutup piyasayı gözlemlemek istiyorlar.
Evet.
Çünkü ABD birçok sorun, ekonomik sorun yaşadı bu dönemde. İşte yaşadıkları borç tavan krizi olsun, işte temelde düşme ihtimalleri olsun vesaire, birçok banka krizleri vesaire, birçok farklı krizden geçtiler. Yavaştan dünyada da ekonomi yavaştan düzelmeye başladığı için Avrupa'da çoğu yerde yavaştan enflasyondan aşağı düşmeye başladı ve savaştan ve Covid'den sonraki döneme geri dönüyoruz aslında yavaştan. Ekonomi dünya toparlanıyor. Bu ihtimaller kaynaklı onlara gözlemlemek istiyorlar. Yani bakacağız Temmuz, Ağustos'ta ne gösterecek bize? Bu enflasyon oranları önemli.
Evet, şimdi 25 baz puan artış olursa eğer piyasalar bunu kötü algılayacaktır. Düşüş bekleyebiliriz. Ama yüksek ihtimalle piyasa şu anda hiç faiz artışını olmayacak şekilde şey yaptı, fiyatladı. Peki piyasalar nasıl yukarı doğru gider? Eğer Powell yumuşak açıklamalar, artık enflasyon düşüyor, şu tarihte faiz düşürülmeye başlayacağız dediği noktada piyasalar bunu güzel algılayacaktır ve yukarı yönlü bir hareket sergileyecektir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım ama Powell bana göre kesinlikle ve kesinlikle sert açıklamalar yapacaktır piyasaları ve enflasyonu yükseltmemek adına. Çünkü bir faiz silahı artık bu ayda yapamayacak. Bu belli oldu. Elinde böyle bir silah kalmadı. Çok yükselttiler. <clears throat> Piyasaları biraz daha suni bir şekilde baskılamaya çalışacaklar. Tabii ki bu sürekli söyledikleri bir şeydi. Yani bu 2023 yılı itibariyle bir faiz indirimi beklemiyoruz, düşünmüyoruz diye. Ama buna mesela 2024'ün ilk çeyreğinde faiz indirimine başlayacağız dese bile piyasalar bunu iyi şey yapacaktır, fiyatlayacaktır, iyi algılayacaktır. Yine hemen şuradan haberlerime hızlıca geçmek istiyorum. Yunus'un da vermiş olduğu haberler. Yine SEC davası ile ilgili piyasaları kötü etkileyen durumlar söz konusu oldu. Bildiğiniz üzere yine Yunus da bunu yorumlayacaktır. SEC Binance'a ve CZ'ye dava açtı. Bu konuyla ilgili zaten detayları söylemiştik. Burada menkul kıymetlerle ilgili yine <coughs> Türkiye'nin SPK'sı gibi düşünebiliriz. Yani bir regülasyonla ilgili bir dava açıldı aslında basit tabiriyle bu. Bu da kripto paralara bir tedirginlik getirdi. Hatta bu davanın içinde Binance'ın işte varlıklarını dondurulması kısmı da vardı. Tabii ki o reddedildi. Bunu da buradan söylemiş olayım. Evet Yunus, bu haberle ilgili senin yorumun nedir?
Ya burada şunu belirtmekte yarar var. İnsanlar bir tık şey, ben bunu Discord'da sesli sohbet etkinliğinde söylemiştim. Biz Discord'da sesli sohbet etkinliği düzenliyoruz. Orada ben bunu söylemiştim.
Evet.
Yani insanlar bunu sanki Amerika Binance'a dava şeklinde algıladı ama bu Binance Global'e uzaktan yakından alakalı eden bir durum yok. Bir madde hariç. Yani bu Binance Amerika'ya açılan bir dava. Binance US dediğimiz Binance Amerika'ya açılan bir dava. Bu fonların durdurulması mevzusu tamamen Binance Amerika'yı ilgilendiriyor. Yani Binance Global'ı etkilenen şu anlık herhangi bir durum yok. Burada önemli olan şey şu, davaya sunulan şeyler. Şimdi SEC davayı açarken Binance Amerika'ya davada şunlara yer verdi. İşte CZ fiyat manipülasyonu yapıyor. İşte Binance Global arka kapıdan kullanıcı ve normal fonları karıştırıyor tarzı iddiada bulundu. Şimdi normal şartlarda işte dava hani pek önemsiz. Binance Amerika'ya açıldığı için Binance Amerika tarafını ilgilendiriyor. Yani Binance'a burada ceza kesilse veya bir şey olsa Binance çok fazla etkileyecek bir şey olmaz. Çünkü cezasını öder, özür diler ve devam eder yoluna. Eğer atıyorum çok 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 böyle kötü bir şeyden bir ceza almazsa.
Evet.
Ama ikinci madde bu kullanıcı fonlarını karıştırma mevzusundan bir sıkıntı yaşarsa ve davada buna karar verilirse, burada haksız bulunursa Binance, bu Binance Global'i kesinlikle etkiler. Çünkü hani FTX'te de aynısı oldu. FTX'in batışı da bundan başladı. Kullanıcı ve normal fonların birbirine karışması. Bu önemli madde.
Evet ama şu anda ben Binance'dan böyle bir amatörlük beklemiyorum.
Ya evet.
Ayrıyeten Amerika şunu düşünen bir devlet. Şöyle bir durum söz konusu. Burada hemen bu araya gireyim. Powell'ın konuşmasına kadar long açmak, yani o bayağı bir riskli olur. Riski alıyorsan senin kararın. Ona ben bir şey diyemem. Çok riskli, volatil olacaktır. Aşağı yukarı iğneler olacaktır bu sürece kadar. Yaklaşık 4 dakika sonra da faiz kararı açıklanacaktır. Yine coin mühendisi Talha ve Mert de yayınımızı izliyorlar. Onlara da teşekkür ederiz. Yayını beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşmamız açısından bu önemli. Şimdi Amerika konusuna geliyorum hemen. Senin kaldığın yerden devam edeyim. Amerika niye böyle bir şeyi yapmaz? Binance'ı dondurmaz. Çünkü yatırımcılar ne yapar? Hong Kong'dan kripto paralara yatırım sağlar. O da ülkeden para çıkmasını sağlar. Bu yüzden ben bunun olası olduğunu düşünmüyorum. Yine diğer haberimize geçelim. Coinbase davası. Gördüğün gibi burada Binance'dan sonra <coughs> Coinbase'e açılan dava. Burada önemli olan şuradaki Sol, ADA, Matic ve diğer coinlerin menkul kıymet olduğunu iddia etti SEC. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu coinlerin geleceği ne olur? Bu dava süreçleri kriptoda korkutuyor arkadaşlar. Ripple'da olduğu gibi sıkıntı durumlar.
Yani ben bunlar tamam bu projelerde güzel olanlar var mı? Vardır. Ama şöyle bir şey, bunlardan biraz şu süreçlerde uzak durmak aslında iyi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü aslında bu menkul kıymet sayılması da kötü bir şey değil. Yunus öyle mi? Yani bu konuda detaylı araştırmalar yapıyoruz. Menkul kıymet sayılması aslında iyi bir şey de hani korkutan bir haber gibi oluyor. Dava açıldı, davalar var. Sanki el konulacak gibi bir durumlar söz konusu oluyor.
Yani menkul kıymet konusunun şöyle bir sıkıntısı var. Normalde aslında mantıken baktığınızda iyi bir şey çünkü bu bahsi geçen
Regüle ediliyor, kurallara tabi oluyor.
evet, kesinlikle yani hani senin kaybını koruyabilecek yasalara tabi oluyorlar. Atıyorum A kişisi gelip rastgele bir şekilde senin atıyorum A coin'ini rastgele pumplayıp seni zarar ettiremiyor mesela.
Evet.
Yani bunların yasal hakkı size koruma sağlıyor. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var.
Tabii denetleme altına giriyorsun.
Kripto camiasında şöyle bir durum var. Bu menkul kıymet mevzusundan korkulması sebebi şu. Kripto camiasında genelde herkes özgürce hareket edebileceği felsefesi üzerine kurulu olduğu için SEC'in denetimine girmesi demek bu araçların aslında hisse senetleri gibi normal regülasyonlara tabi olması. Yani normal nasıl işte hisse senetleriyle vesaire uğraşıyorsanız, normal işte başka işte boğanlar vesaire alıp satıyorsanız aşağı yukarı hakim olduğunuz konulardır bunlar. Yani o kategoriye sokuyor bunları aslında. Bu tür coinleri o kategoriye sokuyor. Korkulan şey o aslında. Yani SEC'in denetime tabi tutulması. İnsanların o özgürlüğünü kaybetmesinden insanlar bir tık korkuyor. Şey o aslında. Yani SEC'in o denetime normal şartlarda mantık açısından denetlenmesi, normal açısından mantık açısından denetlenmesi gayet yani yatırımcı için olumlu bir şey.
Çok pardon, bir ses kontrolü yaptım ben. Evet, yani şu anda işte korkutan bu dava olayları sanki sıkıntı olacak gibi, yaklaşık bir dakika var, pas geçecektir ve Şahin konuşacaktır diye özetleyebiliriz. Bir arkadaşımız da burada yorum yapmış. Aynen öyle. Biz de yayının başında aslında belli onu anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden saat 9.30'da Powell'ın konuşmasına dikkat edelim arkadaşlar. Yaklaşık bir dakika sonra da faiz kararı açıklanacaktır diye şu anda beklemedeyiz. Bu bekleme aşamasında bir Ripple'ın davasına da geçip bir de beğenilerinizi alırsak çok iyi olur diyorum ve hemen diğer haberimize geçiyoruz. Ripple davası. Bitmeyen bir <laughs> dava ve
Ya
evet.
buyur abi. Estağfurullah.
Ve bu davada sızdırılan belgeler diye belgeler söz konusu. Sabit bıraktı. Evet, şu anda sabit bıraktı. Piyasalar saat 9'a 9.30'a kadar biraz volatil olabilir.
İğneler görebiliriz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Fed faizi sabit bıraktı. Hareketler görebiliriz. Kaldıraçlı işlemde olan arkadaşlar aşırı dikkat etsinler. Yüksek X'le kaldıraç açmayın. Bunu da söyledikten sonra saat 9'daki Powell konuşmasını da özellikle altını tekrar çiziyorum.
Yani aslında evet.
Evet, Ripple davasına ne diyorsun Yunus?
Ripple davası aslında bu SEC ve Binance davası önce olumlu gelişiyordu. Avukatlar kazanabileceklerine inanıyorlardı. Bu Hinman belgelerindeki Ethereum menkul olmadığı ifadeler vesaireden dolayı.
Hı hı.
Hani bu davanın sebebi de aslında XRP'de menkul kıymet sayılmıştı burada. Bundan kaynaklı bir SEC arasında dava var.
Evet.
Yani burada eğer işte XRP'nin BTC ve Bitcoin, Ethereum ve BTC gibi olduğunu ve menkul kıymet olmadığını kanıtlayabilirse Ripple davayı kazanmış olacaktı. Fakat araya SEC, yani SEC Binance Amerika ve Coinbase davası girdi. Burada eğer öbür tarafta Coinbase ve Binance Amerika'da açılan davalarda menkul kıymet olduklarına dair karar çıkarsa burayı da etkiler. Buradaki karar da orayı etkiler. Aslında bu davalar bir nevi iç içe girmiş oldu.
Ya şöyle, bu davalar aslında birbirine emsal teşkil eden davalar.
Davanın sonuçta ne etkileyecek?
Yani burada birine verilen karar diğer coinlere de yansıyacaktır.
Evet.
Bunu da önemli takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Yine piyasalara şu anda aynı anda bakıyorum. Eğer bir sıkıntı varsa ki söylediğim aşağı yukarı iğneleri şu anda görebiliyorsunuzdur. Piyasada aşırı derecede volatil oluyor. Her faiz kararında aslında bunu yaşıyoruz. İlk kez şu anda Fed faizi sabit tuttu. Bu neden fiyatları yükseltmedi diyen arkadaşlarımız var. Bunu söyleyeceğiz, değerlendireceğiz. Ripple davası ile söylemek istediğim bir şey kalmış mıydı Yunus?
Yani Ripple davasının aslında en önemli noktası bu. Birbirlerine artık bağlı olması. Asıl davalardaki asıl önemli konu menkul kıymet olarak değerlendirip değerlendirilmeyeceği bu tür altcoin'lerin.
Hı hı.
Bu önemli. Bu altcoin'lerin dediğin gibi dikkatli bakmakta yarar var.
Evet.
Davayı takip etmekte çok yarar var.
Yine Powell'a kalmadan Fed yılın geri kalanında 25 baz puanlık 2 faiz artışı daha bekliyor diye bir açıklama yapmış. Bu da piyasaları kötü etkileyecektir. Pozisyonlarınızı ona göre alın. Hele ki bu açıklamadan sonra bunu destekleyen Powell'ın açıklaması da gelirse sıkıntılı durumlar olabilir. Fed faizleri artırmayı durdurdu. Neden piyasalar bunu kötü algılıyor kısmında da işte bunu görüyoruz. Fed faizi artırmaya devam edecek ve ne zaman duracağı, ne zaman faizleri indireceği, ne zaman, yani bu faizleri indirmesi demek parasal genişlemeye gitmesi demek, parasal genişlemeye gitmesi demek kripto paralara paraların gelmesi demek. İşte bunlar yüzünden aslında piyasalar biraz daha tedirgin ve yükselişleri göremiyoruz. Ayrıyeten buna ek olarak da biraz önce konuştuğumuz 3 tane davayı da üstüne ekleyince Amerika'nın resesyona girme durumunun olduğunu da öngörürsek piyasalar şu anda kötü bir durum bekliyor gibi bir şey olabilir ama bu yıl sonuna doğru bana göre düzelecektir. Yeni bir açıklama var. Fed üyelerinin çoğu 2024 yılında faiz indirimlerinin olmasını bekliyor. Bu da Fed'in taktiklerinden biri. Powell da bunu yapıyor. Powell da çıkıyor, sert açıklama yapıyor ama aralarda da ufak yumuşak açıklamalar serpiştiriyor. Yani piyasaları aşırı yormak istemiyorlar. Birden düşürmek değil de böyle biraz daha sabit ve yavaş durmasını bekliyorlar. Bunun sebebi de biraz önce konuştuğumuz gibi enflasyonun patlamaması, yani enflasyonun daha yükselmemesi, piyasaların fazla yükselmemesi, tüketici işte endeksinin yine enflasyonun, üfenin, tüfenin yükselmemesi için böyle tavır sergiliyorlar diyorum. Evet Yunus, sen ne düşünüyorsun bu açıklamalardan, Fed'in özellikle?
Ya yine aslında beklediğimiz şey oldu. Hoş biz bundan bir ay önce falan şunu bekliyorduk. Hani yaz dönemine doğru enflasyon düşmeye başlar. İşte sabit tutma görülür, piyasa gözlemlenir. İşte yavaştan indirimler vesaire de düşünüyorduk ama ya belli ki senin dediğin o şeyin enerjiden sadece enflasyon düştüğünün farkındalar. Bu yüzden iki faiz arttırımı daha planladılar.
Evet.
Ama şeyin sinyalini vermeleri de artık 2024'te faiz indirmeye başlayacaklarının sinyalini vermeleri de aslında piyasalar için ileri düzeyde olumlu bir haber. Yani elbet <laughs> artık indirmeye başlayacaklardır.
Ya şöyle, bu iki faiz, 2 25 baz puanlık faiz artışı,
Ya muhtemelen artık üst üste faiz arttırımları
iki defa 25 baz puan artırımı yaparız demelerinin sebebi de şu anda artış yapamadılar. Mecburen artış yapamadılar. Banka batışlarından, işte devlete binen yükten, yine ayrıyeten borç tavanı temerrüte gitme durumuna düştükleri için artıramadılar. Ama ne yapıyorlar bunlar? Biraz daha ben buradayım, ben buradayım gibi, hani bak yaparım, yapabilirim gibi tehdit, piyasaları tehditvari konuşmalar olarak algılıyorum ben bunu. Yani şu anda benim aslında düşündüğüm iki tane 25 baz puan yapacak bir durumları söz konusu şu anlık göremiyorum. Belki bir tane bu yıl sonuna kadar bir 25 baz puan belki görebiliriz diye düşünüyorum. Yani iki tane yapamazlar çünkü çok büyük sıkıntılar açar. Şimdi bu faizleri artırdı. 25 baz puan, 50 baz puan, 75 baz puan dediğimiz konular finansal konularda çok büyük devlete yük. Finansal çarkları aşırı derecede oynatan bir sistem. Yani buradaki aslında olasılıklar aşırı çok. O yüzden bu sadece bir piyasalara bak şimdi yapmadım ama yaparım demek. Ya piyasaları bırakmamak, aşırı yükselmesini engellemek için yapılan bir açıklama olarak geliyor bana.
aslında beklenti satmak. Yani Adam atıyorum yani düşeceğini düşünürken sana diyor ki bak düşmeyebilir.
Evet.
Hani beklenti satıyor sana.
Evet.
Piyasada onu fiyatlıyor.
Şimdi Powell sert açıklama yapacak dedik. Bundan sonra bir de Powell sert açıklama yaparsa sıkıntı büyük. İnşallah Powell'dan ufak tefek böyle yumuşak açıklamalar görebiliriz de piyasalar biraz toparlar. Şu anda piyasaların yani çok bayağı kırmızı iğneler attığını görüyorum burada. Yine Fed yıl sonu faiz hedefini %5.6 olarak görüyor diye açıklaması var. Yine 2024'te faiz indirimi öngörülüyor. Bunların hepsi şu anlık sadece ihtimaller. Piyasa bu ihtimalleri satın almıyor maalesef. Şu anda düşüş yönlü hareket söz konusu ama bu volatil iğneler şeklinde kalacaktır diye düşünüyorum ben.
Ya dediğin gibi volatilite yüksek olacak. Özellikle bu faiz günlerinde her zaman yüksek oluyor. Bugün daha da yüksek olacaktır çünkü bir yerden faiz sabit tutup bir yerden de yükselteceklerini ima ediyorlar. Yani ikicil oynuyorlar aslında. İki türlü beklenti satıyorlar. O yüzden bugünkü hareketlilik fazla olacaktır dediğin gibi.
Aynen öyle. Yine bu faizle ilgili Fed'in açıklamalarına bir yandan bakıyorum. Ama son durum bu şekilde ve piyasalar şu anda çok karmaşık durumda diyorum. Yine Ripple davası ile ilgili konuşmamızı, yorumumuzu yaptık. Coinbase ile ilgili bu menkul kıymetler aslında çok sıkıntı bir şey olmadığını ama piyasaları böyle korkuttuğunu söyledik. Başka yine Binance ve CZ olaylarını söyledik. Ayrıyeten şöyle bir durum söz konusu. SEC başkanının işte short işlem açtığıyla ilgili haberler dolanıyor. Yani bunlar böyle şeyler yapar mı? Yapabilir. Çünkü SEC öyle bildiğiniz gibi bir şey değil. Adamların umrunda değil. İşte bir ton şey yapıyorlar böyle şeyler. Amerika'da yani olmayacak diye bir şey yok. Onlar her şeyi yani ilk bildikleri için bu yönlü şeyler açabilirler. Yine Coinbase bununla ilgili kanıtlarım var, sunabilirim mahkemeye diye şeyler söyledi. Yani şu anda aslında Amerika ve kripto ile ilgili bir savaş, ufak soğuk savaş görüyoruz. Bu da piyasaları işte etkiliyor maalesef. Durumda aslında özetle bu.
Ya Amerika kripto piyasalarıyla savaşıyor aslında kendi kendine. Düzenlemek istiyor çünkü o da bir düzenlemeye oturtmaya çalışıyor o da amacı o ama bunu Avrupa gibi daha ılıman bir şekilde yapmaktansa bir tık sert yapmayı tercih ediyor.
Bakalım durumu neyi gösterecek? Ya burada şunu da belirtmekte hep yarar var. Amerika'nın yaptıkları Amerika'yı bağlıyor. Globalde, yani global tarafta bir sıkıntı yaratmaz. Size örnek veriyorum. Binance'da Amerika'da ceza kesildi. Binance TR'ye bu bağlamıyor veya Binance Global'e bu bağlamıyor. Bunu insanların iyi anlaması gerekiyor. Çünkü haberler hep şeyde doldu. Binance'a dava, işte Binance şu oldu, bu oldu şeklinde duyuruldu. Hayır, Binance Amerika birimine dava açıldı. Sadece Binance Amerika'yı ilgilendiriyor. Belli başlı şeyler. Ya, davanın sonucuna göre de Binance Global güven kaybı yaratabilir. Eğer dava sonucu negatif çıkarsa sadece güven kaybı yaratabilir. Öte yandan şey de var. SEC Başkanı Gary Gensler hakkında çok güzel iddialar var. Komik. Çok yani adam bayağı bir kripto karşıtı.
<laughs>
Bunu bütün açıklamada gösteriyor kripto karşıtı olduğunu ama geçmişte Binance'a karşı Binance Amerika'da danışmanlık başvurusu yaptığı dair iddialar falan dolaşıyor. Yani garip bir adam. Bir de bu adamlar atanıyor. Şey değil. Türkiye'nin SPK'sı bir düşünsek ki atanan adamlar bunlar. Yani adam memur bayağı. Yani garip abi.
Evet. Yani garip garip şeyler. Yine Bitcoin tüm iyi haberlere rağmen fiyatı fiyatlamıyor. Güven yok. Faiz düşse de çıkmayacak. SEC elinde kılıçlarla bekliyor demiş. Şimdiye kadar yayın yaklaşık 25-26 dakikadır piyasada ki haberleri derliyoruz. Bir tane iyi haber göremedik. Bunu baştan söyleyeyim. Bu kadar kötü haber, mahkemeler, Ukrayna Savaşı, dünyanın ekonomik krize gitmesi, Amerika'nın resesyona gitmesi, bu kadar ekonomik krizin içinde Bitcoin'in bu şekilde tutunması, kripto paraların bu şekilde tutunması demek kriptonun bence büyük potansiyelinin olduğu gösterir. Yani SEC elinde kılıçla bekliyor kısmına da gelirsek SEC kriptolara hiçbir şey yapamaz. Menkul kıymet olarak kabul etse kendine sıkıntı, etmese sıkıntı. Menkul kıymet olarak kabul ederse bu yasayla ilgili bir ton açıklar, problemler var. Bunları anlatmak 15 saat sürebilir ama ya bu problemleri anlatmaya çalışıyorum. Diğer yönden yasaklarsa eğer, ben kriptoyu yasaklıyorum dediği noktada da milyarlarca dolar yatırımcıyı kendi ülkesinden kaçırması demek. Bunu da Amerika ve SEC istemeyecektir. O kılıçlar Amerika'nın cebinde kalır diyorum kardeşim. Umarım anlatabilmişimdir. Bu şekilde özet olarak, evet Yunus, son olarak senin yorumlarını alıp
Ya bir de son olarak şey diyeyim abi.
bitirelim.
Son olarak dediğin şey şunu
Evet, yayını beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar.
son olarak dediğin şeye şunu ekleyeceğim. SEC mevzusuna özellikle ya 2024'te bilindiği gibi Amerika'da seçimler var. SEC çok büyük bir adım atıp Amerika'daki kripto yatırımcılarını batırmak istemeyecektir bu seçimlerden kaynaklı. Yani sadece bunu yorum yapayım. İşin siyasi tarafı da böyle aslında yani.
Seçimlerden kaynaklı kimseyi batırmak istemeyeceklerdir. Çünkü siyasi kaygılar var.
Tabii o yönü de var. Yani siyasi kaygılar da var. Bu yıl sonuna doğru artık bu şekilde olayların bittiğini, 2024 ilk çeyrek veya ikinci çeyreğe doğru piyasalarda iyileşmelerin görülebileceğini düşünüyorum. Ve bu şekilde yayına veda ediyoruz. Yunus, sana da teşekkür ederim katıldığın için. İzleyen herkese teşekkürler. Yayını beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.